Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2024'te bildiğiniz gibi yarın Beşiktaş Trabzonspor derbisi olacak arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar ben de dedim ki maça bir gün kala ben de onun PES'te oynayışını yapayım dedim. Yani böyle video çıkayım dedim. Güzel bir video olur diye umuyorum arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş Trabzonspor ve maçımız başlayacak şimdi arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ım. Diğer takımda Trabzonspor. İkisine de arkadaşlar yürekten, candan başarılar diliyoruz arkadaşlar. Adil bir maç olur inşallah. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve evet arkadaşlar, şimdi ikisinin de ilk 11'ini göreceğiz. Beşiktaş Trabzonspor maçına hoş geldiniz arkadaşlar. İkisinin de ilk 11'ini görmedik. Neyse şimdi ben Beşiktaş'ın, diğer rakip Trabzonspor bildiğiniz gibi söylemiştim. Haydi o zaman başlayalım bakalım. Hayır yapma abi, ilk dakikadan olmaz. Bu arada arkadaşlar zorluk, ben birazcık noob olduğum için normal yaptım. Ne kolay ne de şey ne de zor, normal yaptım. Böyle al hadi, al oradan, güzel. Şimdi koş bakayım Raşit Gezal. Raşit Gezal verdi, hadi be, olmadı. Hadi abi bas şuradan. Aldık mı? Almadık. Destan. Bazıların isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Feisty clash, which should keep everyone on edge. The fans are more nervous than the players.
Öyle koş abi. Ver arabasını. Şimdi koşuyor Cenk Tosun. Cenk Tosun geriye git. Ver arabasını ona. Şut. Raşit Gezal be. Kaleci güzel kurtardı abi. Kendini attı tam. Güzel yani. Atıyorduk gölü, görüyorsunuz mu? Gölü, evet gölü arkadaşlar. Ben göl atarım. Uf. Abi bak ne güzel şutlar geliyor ya. Baksana birazcık yandan atmalıydı ya. Bu arada arkadaşlar lig istiyorsanız gelebilir, hani ana lig mi ne diyorlar ona. İstiyorsanız o da gelebilir. Yani kendi takımımızı, rüya takımımızı kurup şey yapabiliriz. Şut oğlum. Of oha abi. <laughs> Cenk Tosun. Bu kadar da gideceğini düşünmedim ya. Oğlum adamın ismini okumadım lan. Tıkmaz. Serdar Uçar mı acaba ismi? Bilmiyorum. Uçan diyor. <laughs> Salih Uçanmış. Spiker ne güzel diyor. Uçan. Trabzonlu spiker gibi. Uçan. Hadi al şunu, güzel. Güzel. Ver pasını, ver lan. Hayır, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz gibi. Gol yiyeceğiz. Aha. Niye böyle bir şey yaptın lan? Hadi be. Al şunu. Ver şunu.
Forward.
Al hadi oğlum al. Al. Tamam güzel. Ver yukarı.
Well, that pass isn't the best.
Aşağı doğru bastır sen de. Olmadı. Tamam sağ bekimiz alır.
Turkmen. Rashica.
Rashica veriyor pasını Cenk Tosun'a.
Now it's Tosun. Uçan.
Uçan neydi onun ismini unuttum adamın.
Ghezzal!
Abi şutlarımız güzel de neden gol olmuyor ya?
A great save, real class.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Güzel güzel şutlar çektik bak.
Beşiktaş have their third corner.
Şimdi Raşit Gezal verdi, ortayı açtı, vurdu, vuramadı.
Knocks it away.
Oğlum hadi. Allah oğlum.
And the volley.
Tabii yine imkansız bir şutu denedim, olmadı.
And for sure, that was not one of his best.
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
Denemeseydim ya. Abi böyle hadi aşağıdan al. Ver abi al.
Good spot, he's seen the run.
Tamam ver bunu.
Back into the middle.
Şut çek abi. Of.
Rashica!
Abi neden uzaktan çekiyorum ya?
That's a fine save.
Ben çok PES 2018 oynuyorum arkadaşlar.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Onu uzaktan çektiğimde hep gol oluyor. <laughs> Bunu da onu sanıyorum ya.
There they go, hunting in packs.
Daha 8 yıl önceki oyun yok lan. Ne 8 yılı?
Visca.
6 yıl önceki.
Yeah, this is an exercise in prevention at source and a really strong commitment to that.
Falan oğlum 2018 bu kadar mı şey oldu? Bu kadar geçti mi ya?
Tosun.
Hadi lan oğlum. Niye o kadar önüne atıyorsun ya? Al şunu. Al onu. Alsana oğlum. Ya abi niye almıyor ya?
Gets a good foot in there.
Arkadaşlar dediğim gibi rüya takım videoları gelecektir.
He's a sharp little ball here. Oh, that's a key interception.
İnşallah. Abi çok büyük bir salaklık yaptım ben orada ya.
Benkovic.
Nasıl topu öyle onlara kaptırdım. Al hadi.
Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
Tamam güzel. Güzel. Al lan oğlum. Oğlum koşun lan.
Sends it forward.
Koşun lan.
Played out to the left flank. No, that's been intercepted.
Allah aşkına ha. Güzel. Güzel. Lan oğlum arabası verdim.
It's a pretty loose pass.
Hayır ya.
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
Bekle abi. Al şunu aşağıdan. Kay oğlum. Neyse kaymadı. Omuz attım. Hadi abi Raşit Gezal.
Ghezzal gets away from his opponent.
Raşit. Hadi be. Böyle hadi. Güzel güzel güzel.
It's gone for a throw-in.
Güzel abi. Son anda şey yaptık. Müdahalemizi ettik. Mendy. Veriyor pasını Elmalı'ya.
Pass is coming off in quick succession here.
Fontas. Fontas adamın adı. Şimdi aldı Koley.
He's had a fair tumble under that challenge.
Koley. Alam veremedi Koley.
Well, that's a foul. Free kick's been given.
Hop. Ulan oğlum hayır. Ne olur bak.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Beklerimiz güzel benim. Abi ne olur lan? Fol mu yaptık? Yok be he tamam. Tutmuş. Şimdi güzel pas hadi oğlum. Ver şunu güzel.
Fiddles it through.
Hadi oğlum. Hadi. Vur şunu.
Tosun!
Hadi ya abi ne güzel şutlarımız var.
Good run, lovely take, but that is where it stopped.
İkonik şut çıkarmaya çalışıyorum ya.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
Ha koşamadık tamam.
And the referee brings the first half to a close.
Güzel güzel.
It has been a half largely of...
İkinci yarıda bir tane golümüz olacak.
Yeah, it's a half that's had a limp finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
Şimdi Trabzon'un santra vuruşuyla maçın ikinci yarısı başladı. Abi çok da yormamam lazım. Bak herkesi koşturuyorum. Aa, sağ bekleri koştur.
So they head in no further forward.
Hadi.
The score here, still 0-0.
Lan oğlum ver lan. Hadi, hadi bekle al al al. Alabilirsin.
And we are already promptly back underway.
Bak bunlar alır. Bizim stoperlerimiz güzel hadi.
No score in the first half. Who's ready to go for it now?
Bak bu alır ya. Hadi koçum. Bastır Cenk.
Shifted upfield.
Bastır Cenk. Hadi be oğlum şut çekecektim bak çünkü bildim yani düşündüm alacaklarını. Tamam güzel aşağıdan aldık.
Excellent challenge there, uncompromising.
Onun arabasını aç.
Tosun.
Cenk Tosun hadi be oğlum ya.
Tosun! Keeper pulls up a fine save.
Birazcık koşmam lazım. Dur birazcık sakin oynayalım dur.
The keeper really dug out his defence then.
Hemen şut çekmemeye çalışalım.
A magnificent effort.
Çünkü bir tane gol atmamız lazım.
Forwards and with intent.
Böyle verdik. Hadi abi. Bir daha verdim.
Oh, good read.
Veremedim. Puh.
Oh, good spread.
Puh veremedim ya.
The pressing's intense and it's paid off.
Evet abi. Şöyle koş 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 koş.
It's a decent chance to counter-attack.
Uchan.
Uçan. Hayır.
He's cut it out.
Oğlum offside olacaktı ya.
Took men.
Olmayacak mı diye de bilmiyorum.
Looking to break out here.
Abi al. Ver şunu.
And no, that was never going to make it.
Bir daha. Oğlum koşmamız lazım çok. Hadi yapamayız. Hadi lan aslanım benim.
Challenge just a bit on the firm side.
Aslanım benim. Bak abi bekler bekler çok güzel oynuyor.
And that's the end of that. It all started well enough.
Hadi be. Alın lan.
The attendance for this
Alırsın.
Visca
match was 72,300.
Vallahi alırsın. Aldın lan oğlum.
pops him off it and wins back the ball.
Beklerimiz niye bu kadar güzel lan?
Gently done.
Evet aldı. Hadi be. Hemen ara pası vermeliydim oradan.
Tosun was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Abi koş bir daha alırsın. Hadi atmalıyız golü. Hadi. Hadi abi bir daha. Güzel.
With that.
Ara pası verme. Şimdi bir ara pasını. Lan onu bir daha vermeliydim. Ve hayır direkt. Hayır direkt. Vur bir daha. Allah oğlum vur lan oğlum.
I've managed to get it away.
Hadi be oğlum. Ya direkt mi çıkar o ya? Oğlum nereye gidiyorsun?
Away from immediate danger.
<laughs> Alsaydım golü atardım yemin ederim ya. Valla güzel olurdu. <laughs> Evet Türkmen çıkıyor yerine başka birisi giriyor.
So the manager can make a change for the first time of the game here.
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury-related here.
Onları geç abi. Hızlı hızlı geçelim.
I think it's just all about the push for a goal now.
Oğlum hadi. Hadi.
Passes short and sharp.
Hadi. Güzel.
Jetson.
Lan güzel hadi be. Gedson Fernandes atardı ya.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Hadi abi aşağıdan geç. Olmadı. Vur.
Now it's Visca.
Zor.
Great defending, strong and determined.
Ha tamam. Ver ver bir daha. Lan yapma. Yapma.
Now it's Tosun.
Tamam bekle. Bekle yavaş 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 yavaş.
Oh, no joy this time.
Sakin ol be.
Kendine sakin ol diyen adam.
Chance to break. Now it's Visca.
Al. Tamam. Ver şunu arabasını yukarıdan.
Played out to the right.
Güzel. Lan arabası.
Tosun, and the shot!
Şut. Lan oğlum atamadım ya.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Vallahi abi bu ne ya? Yemin ederim ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Böyle ayıp diyelim ya vallahi.
Substitution. So their fourth corner of the game.
Şimdi Raşit Gezal ortasını. Hadi gol. Hadi gol. Lan vursana oğlum lan. Vursana oğlum ya.
Trabzonspor can counter promptly here.
Sesimi de çok yükseltemiyorum. <laughs> Sabahın köründe çekiyorum videoyu. Abi al şunu.
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Al şunu. Ver abi arabasını. Koş lan oğlum, yetişirsin ya.
Ball is over the line.
Yetişirsin abi ya. O da arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum ama klavyeyle oynamıyorum. Xbox kontrolörle oynuyorum. Ya Xbox değil de yani Xbox olarak gözüküyor.
Tosun, looking for options for movement.
Hadi lan vur.
Beşiktaş full marks for their attitude and application in trying to win this.
Neyse anladınız siz. Normalde herhangi bir tane Bluetooth'ta aldım zaten.
It means an awful lot, obviously.
Bilgisayara ne bağlarsanız Xbox olarak gözüküyor. Ya da bilmiyorum, boş verin.
Gedson Fernandes.
Abi koş koş. Vur oğlum arabasını oğlum, yukarıdan değil ya.
Tosun has a shot!
Hadi be oğlum o gol olsaydı.
Their attempt, just the wrong outcome.
Hadi abi 82.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
dakikaya geliyoruz. Hadi artık bir tane gol atmalıyız ya. Allah aşkına bir tane gol atalım ya. O kadar da noob'um. Hayır yapma yapma bak yiyemezdim.
Thrust into the box.
Hadi arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz?
It's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Ya da bu maçta kimi destekliyorsunuz? Ben arkadaşlar tarafsızım.
Moved on forwards. Well seen.
Kazanan kazanır.
Saw that coming.
Her maçta tarafsızım ben ya arkadaşlar.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Hakkı olan kazansın diyorum. Hadi be. Hadi oğlum. Koş ne olur. Ne olur. Güzel. Güzel.
Now it's Tosun, and the counter is on.
Hadi. Oğlum ver arabasını. Bak. Bak abi.
Now it's Rashica.
Gol olacak bu.
Rashid, big chance!
Ve gol. Gol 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 gol.
Yes, he's done it! Save the best for last!
89. dakikada atıyor golünü Rashica. Çok güzel bir gol be abi.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
Başkanlar filan herkes koştu üstüne be. 1-0 Beşiktaş Trabzonspor maçı. Bakalım arkadaşlar gerçek maçta kaç kaç olacak bakacağız arkadaşlar. Böyle abi görüyorsunuz. Böyle verdik pasımızı. Böyle yavaşladık abi. Kontrolümüzü de aldık. Ondan sonra da çok güzel bir şutla gördüğünüz gibi attık arkadaşlar. Sonunda böyle bir daha izliyorsunuz. Tekrarımızı görüyorsunuz. Böyle koşuyor birazcık. Kontrolünü aldıktan sonra topu şut çekiyor ve gol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir maç oldu. Maçımız da şimdi bitecek. Umarım bir tane daha gol yemeyiz. Umarım bir tane gol yeriz. Artı kaç vereceğine bağlı hakemin.
Besiktas take what looks to be a decisive lead.
Artı 2. Tamam abi, yemeyiz herhalde.
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic.
Yemeyiz de abi sıkıntı olabilir.
There's still time for a twist or two yet.
Yapay zeka oynuyor ya. Bazen sıkıntı yapabiliyor. Hadi lan ikinci gol.
Gedson Fernandes, the most accurate pass.
Hadi abi ikinci golü geçemedim. <laughs> Tamam güzel abi ya.
And that's it.
Bak son anda gol attık arkadaşlar.
What a game. End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
Benim tahminim arkadaşlar bu maç 1-0 ya da 1-1 berabere de kalabilir.
Well, how will we look back on that?
Listen, I've experienced the highs and the lows of derby clashes, and I can tell you that when you win one, it's pretty special.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Trabzon yenebilir bence. Ama Beşiktaş'a da tabii her iki takıma da yürekten candan başarılar diliyoruz arkadaşlar.
There's so much at stake. It's almost a relief to get it over, and I certainly can identify with the euphoria we're watching now. I think they deserved it.
Umarım kazanın, yani hakkı olan kazanır.
So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
Gördüğünüz gibi Cenk Tosun
So from us both, a very good evening.
<laughs> konuşuyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görürsünüz istediklerimizi falan filan. Daha fazla PES videosu istiyorsanız like atabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da benim emeğimin karşılığını bana gösterebilirsiniz. Tabi like atıp da yorumlara bir şeyler yazmayı, hangi takımları tuttuğunuzu veya maç tahmininizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.